Girip şunu sormak istiyorum size. Namaz ibadeti yerine getirilmiyorsa burada bir ay oruç hani tutulur mu tartışmaları var. Hani tutulsa da bir faydası olur mu tartışmaları var. Ne düşünüyorsunuz hocam? Yani namazsız oruç olur mu?
Hemen söyleyeyim. İyi bir soru bu. Öbürü de iyiydi tabii. Sorular arasında yarıştırma yapmayalım. Böyle bir söylem var. Namaz kılmıyorsanız oruç tutmanıza gerek yoktur. Böyle bir söylem kesinlikle ve kesinlikle doğru değildir. Arzu edilen şudur. Namaz orucu da tuttursun. Oruç namazı da kıldırsın. Ama biri yoksa öbürü de olmasın, biri yoksa öbürünün olmasına gerek yoktur gibi yaklaşımlar kesinlikle doğru değildir. Namaz müstakil bir ibadettir. Oruç başka bir ibadettir. İkisinin birbiriyle kesiştiği pek çok nokta vardır. Elbette öyledir. Ama madem ki biri yok, öbürü de olmasa da olur türünden bir yaklaşım kesinlikle doğru değildir. Namaz ayrı bir ibadet, oruç ayrı bir ibadettir. Kamil, olgun bir mümin Allah'ın emrettiği bütün ibadetleri yerine getirmeye çalışan insandır. Ama birilerinde hata yapıyor, eksiklik yapıyorsa öbürleri de bu anlamda gereksizleşir diye bir yaklaşımı doğru bulmuyorum. Kardeşlerim bu tür sözlere itibar etmesinler. Namaz kılamıyorsa bile, kılmıyorsa demiyorum, namaz kılmıyor olamaz bir Müslüman. En çok bir mazereti, bir sebebi vardır ki aslında ben namaz kılmamaya herhangi bir mazeretin de gerekçe olamayacağı kanaatindeyim. En zor zamanlarda bile namazın kılınması gerektiğini düşünen ve böyle uygulayan bir insanım. Fakat insanlar bir ibadeti yapamıyorsa öbürünü de yapmasına gerek yoktur. Dolayısıyla bunlar birbirini tetikler filan, birisiz öbürü anlamsızdır gibi yaklaşımı doğru bulmuyorum. Hatta sıra dışı bir şey söyleyeyim. Hani gerçeklerle yüzleşme anlamında yüz yüze programının adına da uygun olsun. Mesela Kur'an-ı Kerim'de namazın 5 vakit oluşuyla ilgili ayetler var. Yani biraz dağınık ayetlerde, Kur'an'da böyle konular bir yerde anlatılıp bitirilmez. Serpiştirerek anlatır Kur'an-ı Kerim. Maksadı bir konuyu öğrenmek istiyorsanız her konuyu bilin istenir. Dolayısıyla ilginçtir. Namazla ilgili, namaz 5 vakittir. Bu ayetlerle ortaya konulmuştur. Peygamberimizin uygulaması da zaten bu şekildedir. Ancak öyle ayetler vardır ki mesela sabah akşam kılın der mesela. Şimdi sadece oraya bakarak namaz 2 vakittir denemeyeceğini ifade ediyorum. Ama siz hiç olmazsa günde bir vakit kılın. Hiç olmazsa 2 vakit kılın. O 2 vakit sizin diğer 3 vakitinizi de kılmanızı sağlayacaktır. Yani bir vakit öbür vakti çağırır. İki vakit 3 vakiti daha çağırır. Böylece 5 vakit namazı yerine getirmiş olursunuz. İşte çocuklar kılamıyorlar, başlayamıyorlar filan.
Ağır geliyor onlara, işte yorucu oluyor, bilmem bir takım mazeretler ileri sürüyorlar. Bana soruyorlar hocam, yani bir çocuğu namaza başlatabilmek için hani özendirici ne yapmak lazım? Tabii sunabileceğim bir takım önerilerim olur ama mesela ben onlara diyorum ki hiç olmazsa günde bir defa çocuklar bir defa Allah'la beraber olmanın tadını alsınlar. O tat onları diğer namazları da kılacak şekle getirecektir. 5 vakit namazın 5'ini birden kılamıyorsa biriyle başlasın, ikisiyle başlasın, diğerleri de beraberinde gelir.
Sonra devamının geleceğini düşünüyorsunuz siz.
Gelir. Evet, buradan sorunuza geliyorum. Siz orucu tutun, oruç namazı da çağırır. Siz namazı kılın, namaz orucu da çağırır. Bunlar birbiriyle birbirinin çekim alanında olan ritüellerdir. Bunları yapa yapa hayatın tamamını kulluk bilinciyle yaşamaya dair önemli bir bilinç elde edilir diye ifade ediyor.